Kaşına, gözüne kurban olduğum. Sen bizim oranın, sen bizim oranın neresindensin? Gurbet elde, gurbet elde senden hasret sorduğum, bizim memleketin neresindensin? Hey dedi mi, hey dedi mi yeri göğü inleten, büyüğü anılan, sözü dinleten, anayı, babayı, köyü anlatan, sen, sen Ağaçören'in neresindensin? Sırtında sepeti, sırtında sepeti üzüm getiren, güzelin görenler aklın yitiren, konu komşu sohbet eden oturan, sen Sarıyahşi'nin neresindensin? Tarlalarda ekin toplar ırgatlar, sırtında çocuğu inek sağanlar, Saratlı, Gülpınar, bir de bekarlar, sen şu gül ağaçın neresindensin? İnek güder, inek güder köy önünde Fadime, gez, gör ıhlarayı, sonra Selim'e, Helva dere, Hasan Dağı eline, sen şu güzel yurtun neresindensin?
Açmıştı baharı
Eri pakla sular siler terini, teri, teri şerefim der arar erini.
gülleri,
Sultan hanı, kadın hanı yerini, kardeş sen eskilin neresindensin?
dolmuş gördüm mısın
Bire, bire halay başı inlet naranı, düğünü, derneği, sazı yareni, kavurga, hoşafı, hatır soranı, garipler yurdunun neresindensin?
ağzında. Ben mi öldüm yasta
Çatin, Balcı, Bozkır, Kirli, Ozancık, Sarı Karaman, Çiftevi, Ekecik, Aflak, Hacı İsmailli, Camuzluk, sen bizim Ortaköy'ün neresindensin?
durmuş ağzında.
Şimdi, şimdi nerede hanlar, kervansaraylar? Tahtuh Baba, Yunus Emre Erenler, halı dokur Taşpınarlı güzeller, canım, canım Aksaray'ın neresindensin? Ozan Nusret, Ozan Nusret saydım il ve ilçeler. Ölmez, ölmez orada kültür, lisan, lehçeler. Yaz gelince buram buram bahçeler. Sen bizim memleketin, sen bizim Aksaray'ın neresindensin?